Merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün sizlere Minecraft Minecraft oynayacağız. Yanlış söyledim, özür diliyorum. Ha, bir şey silmek zorundayım. Şunu bir dakika, hangisiymiş o? Yardım. Ben bunu çok eski yapmıştım. Hmm, şu alttan bir tane creative açayım. Bu hmm, sekiz, hemen şöyle göstereyim. sıfır nokta sekiz nokta bir alfa. Evet. Hemen girelim. İşte şimdi havuç eklendi. Patates eklendi. Beetroot seeds diye bir şey eklendi. Ek var zaten. Öbürlerinin hepsi vardı. Şu eklendi. Sonra bu eklendi. Pumpkin seeds. Sonra neler eklendi? Pusula eklendi. Hmm, clock, saat eklendi. Flint and steel. Minecart. Güçlendirilmiş ray ve normal ray eklendi. Bir de T N T. Artık nasıl derseniz. Sonra Block of Coal eklendi. Sonra bu Cobblestone Wall. Sonra bu eklendi. Ondan sonra aha evet. Sponge. Sünger demek. Sponge, sünger eklendi. Sonra Iron Bars. Ne demek? Çok güzel. Neyse. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Hapşurdum. Hmm, bunun ismini unuttum. Siz hatırlarsınız artık. Chestler falan. Ona bu eklendi. Pumpkin normal vardı. Ve Jack o Jack o Lantern. Sonra Cobweb. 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 Sonra e, buğday buğday blok. Grass. Çimen. Fern. Bunun ismini unuttum. Bu ve son olarak bunlar eklendi. Şu, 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 bu, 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 bu. Evet, blok olarak gelirsek burada blok olarak çok fazla bir şey eklenmedi. Artık redstone'lar alınıyor ve şey Gravel'lar değişti. Hatta göstereyim şöyle. Gravel gerçek Minecraft'taki gibi oldu. Bilgisayarda oynuyorsanız bilirsiniz. Gerçek Minecraft'taki gibi olmuş. Gerçekten çok beğendim ben bu update'i. Çok beğendim, evet. Sonra orman ağacı wood'u eklenmiş. Ve evet arkadaşlar, bu kadar. Bir başka bir bölümde sizlerle birlikte olacağız. Sevgiler, hürmetler, abone olmayı unutmayın.